Efendim merhabalar, iyi akşamlar, hürmetler, saygılar. Ee, artık tam rekabet piyasasını nihayet sona erdiriyorum. Çok küçük, çok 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 küçük bir videomuz kaldı. O neydi onu toparlayayım. Biliyorsunuz uzun dönem endüstri arz eğrisini anlatmaktayım. Ee, artan maliyetlerle pozitif eğimli arz eğrisini anlattım. Azalan maliyetlerle negatif eğimli endüstri arz eğrisini anlattım. Bir küçük küçücük kuplem kaldı. Ee, o da sabit maliyetler söz konusu olursa ki teoriktir, pek de mümkün değildir. Ee, ne olur onu izah etmeye çalışacağım. Dediğim gibi çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bu ara vakit oldukça kıymetli sizin için. Hadi hocam kurban olurum, tamam. Evet, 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 evet. Ee, bakalım şu son konumuza. Evet. Uzun dönem endüstri arz eğrisi uzun dönemde sabit maliyetler söz konusu olursa ne olur? Arkadaşlar geçtiğimiz iki videoda girizgahlar hep aynıydı. Aynı girizgahları bu sefer çok daha hızlı yapacağım. Müsaadenizle. Evet. Gene e, piyasamız A noktasında şurada dengede. Kısa dönemde yani S bir endüstri kısa dönem arz eğrisiyle D bir endüstri ya da piyasa talep eğrisinin kesiştiği nokta. Bu arada piyasa ya da endüstri kavramını eş anlamlı olarak kullanmanızın hiçbir mahsuru yok. Şimdi A noktasında fiyatımız P bir düzeyinde. Herhangi bir nedenden dolayı defa, defalarca anlattım. Olağanüstü koşullar, tüketici geliri vesaire artıyor. Yani tüketicinin talep güdüsü, isteği, arzusu artıyor ve toplam talep bir bütün olarak sağa kayıyor. Ve yeni denge noktamız B noktası. S bir arz eğrisiyle D iki talep eğrisinin kesiştiği nokta. Ve fiyatlar ne oluyor? P birden P üçe çıkıyor. Defalarca söyledim. Aşırı kar, iktisadi kar, mevcut firmalar piyasa ölçeğini arttırırken yeni firmalar piyasaya girmeye başlıyor. Ve bu durumda endüstri kısa dönem arz eğrisi bir bütün olarak sağa kayıyor. Ve S iki halini alıyor. Dikkat, dikkat, dikkat. Birinci maddeye bakalım. Bu sefer e, arzdaki artış, yani şurada arzdaki hareket, şurada talepteki artış. İlginçtir. Talepteki artış ile arzdaki artış birbirine eşit. Özür dilerim, bu S olacak.
Evet. Bu durumda ne oluyor arkadaşlar? Bakalım. B noktasından C noktasına geçiyorum ve nihai yeni denge noktam burası. Dikkat ederseniz eski denge noktam A'ydı. Piyasadaki aktivitasyonlar sonucunda C noktasına ulaşıyorum. Ve dikkat ettiğimiz zaman faktör fiyatlarında herhangi bir değişim olmuyor. Üçüncü maddemiz o zaman ne oluyor arkadaşlar? Dikkat edin. A'dan C'ye geçiyorum. Yeşil çizgimi gene çizdim. Yatay eksene paralel bir uzun dönem endüstri arz eğrisi elde ediyorum. A'dan C'ye. Yani endüstri arzı Q birden Q ikiye çıkarılıyor. Ve endüstri arz eğrisi yatay eksene paralel. Yani sonuç olarak madde bir. Şuradan bakalım. Endüstri arz eğrisi yatay eksene paralel, eğim sıfır. Bu ne demek? Bu ne demek? Endüstri arzını arttırmak, yani Q birden Q ikiye çıkartmak aynı fiyatlarla mümkün oluyor. Neden? Başlangıç fiyat düzeyim P birdi. Uzun dönem endüstri arz eğrisini elde ettiğimde yeni denge noktasında yeni fiyatım gene P bir. Bu kadar. Bu kadar basit. Bunun nedeni sabit maliyet endüstriler, herhangi bir dışsal ekonominin olmaması, e, üretim faktörlerine talebe rağmen faktör fiyatlarının değişmemesi, maliyetlerin aynı kalması demek, fiyatların da aynı noktada kalması demektir. Diyorum, buyurun gelin. Bu kadardı söylemiştim size. Sanırım e, evet. Evet. Yarım kaldı lafım sanırım diyecektim. Ee, İsmet Hoca ile Kolay İktisad'ın tarihindeki en kısa, belki en kısa videolardan biri. Bu kadar. Ee, arkadaşlar tam rekabeti bitirmiş olduk. Soru çözümleriyle devam edeceğim ama tam rekabet ile ilgili soru çözümlerine geçmeden artık yoğun ısrar üzerine bir monopol piyasaya, bir tekel piyasaya artık girizgah yapmak zorundayım. Monopol özellikle cebir ve geometrik anlamda biraz daha keşmekeş ve zordur. Bekliyorum. Efendim kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.